Bir arkadaşım bizim evde çay demlenmez dediğinde şaşırıp kalmıştım. Nasıl yani? Hiç mi diye sormuştum. Nadiren demişti. Oysa kendimi bildim bileli çayla yaşıyorum sanki. İlk tanıştığımda şekerle karıştırıyordum. Bir hayli zamandır şekersiz demli çay en sevdiğim. Sabah gözümüzü açıp mutfağa geçince ilk çaydanlığın altını yakarız. Gün bitene kadar dolup doşalır o çaydanlık. İş yerlerinin de vazgeçilmez içeceği ikramıdır. Çalışırken, molada her daim çay. Fincanda, cam bardakta ama en çok da o ince belli bardakta çıkar tadı. Mutluyken, üzgünken, dalgınken, kızgınken, ağlarken, gülerken, hastayken, yorgunken, yalnızken, kalabalıktayken her durumda eşlik eder bize. Çay aslında benim için sadece bir lezzet değil, çaydanlığın kaynarken çıkardığı huzurun sesi demek. Aile sıcaklığı, birlikteliği, sohbeti demek. Yorgunluk alır. Tüm gün dünyanın yükünü çeken insanı rahatlatır. Uyku açar. Çayın gücüyle, arkadaşlığıyla sabahlara kadar çalışırsınız. Keyif verir. Sizi alıp götürür bazen hayaller dünyasına. Zeytin peynirimize eşlik eder. Ekmeğimizi bandırdığımız menemeni lezzetlendirir. Bazen de iki dilim baklavanın üstüne iyi gider. Okuduğumuz bir kitapla, bir müziğin melodisiyle birleşince tadına doyum olmaz hele. Bahane olur yeni tanıştığınız biriyle sohbeti açmaya. Bazen de çok iyi de tanıdığınız biriyle sohbetinizi tatlandırır. Küskünlerin bir bardak çay bahanesiyle barıştığı çok olmuştur. Sıcak yaz günlerine, karlı kış gecelerine, öğleye, ikindiye hep çay yakışır.
Şimdi bu yazıyı dinlerken size de bir çay yakışmaz mı sizce? Kendimi doldururken bir bardakta sizi uzattığımı hayal edin. Hadi afiyetle. Afiyet olsun.